Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ses bilgisinde en çok karıştırılan, hatta çoğu zaman bulunamayan ünsüz benzeşmesi ya da diğer adıyla ünsüz sertleşmesine bakacağız. Öncelikle bunu bir hatırlayalım. Ünsüz sertleşmesi, benzeşmesi neydi? Bizim fıstıkçı Şahap olarak kodladığımız F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzleri vardı. Bu ünsüzlerle karşılaşan C, D, G yumuşak ünsüzleri ne oluyorlardı? Hemen Ç, T, K olup sertleşiyorlardı. Ben de şöyle bir şey yaptım. Taktik olması adına bazı harfleri yan yana getirdim. Eğer ki ben bu harfleri yan yana görüyorsam ünsüz benzeşmesi ya da diğer adıyla ünsüz sertleşmesi olabilir diyorum. Evet, ilk maddeye baktığımda böyle bir ifadeyi görebiliyorum. İlk verdiğimiz harfler neydi zaten? S ve K harfleri. Burada keskin sözcüğünde gördüm. O zaman ben şöyle bir ek kök yapabilirim. Keskin sözcüğünün kökeni nedir arkadaşlar? Kesmektir. Sonraki gelen ek aslında gin eki. Ne oldu? Gin değişti, kin oluverdi. Yani burada gördüğümüz gibi ek kök yapınca zaten ortaya çıktı. Fıstıkçı Şahap'ın S ünsüzüyle karşılaşan G ne oldu? Hemen K oldu. Yani sertleşti. Zaten ne demiştim? C, D, G yumuşak ünsüz, Ç, T, K ise sert ünsüzdü. O zaman ben ünsüz sertleşmesini bulmuş oldum. Sonra ikinci maddede muhabbete dayanamayıp ortamdan hızlıca kaçtı diyor. Burada ikinci olarak verdiğim harfler Ç ve T harflerini görüyorum. Yine şöyle ek kök yapalım. Kaçmak fiilinden sonra aslında ne geliyor? D bilinen geçmiş zaman eki geliyor. Fıstıkçı Şahap'la karşılaşan D ünsüzü ne oluyor? Hemen sertleşiyor. T'ya dönüşü veriyor. Üçüncü maddede de etrafta çok fazla kiralık ev vardı diyor. Burada gördüğümüz gibi üçüncü olarak verdiğimiz harfler yan yana gelmiş. Etrafta demiş. Etraf sözcüğü isim kökeni. Sonrasında bulunma hal eki olan da gelmiş. Ama fıstıkçı Şahap'la buradaki D ünsüzü karşılaşınca hemen ne oldu? T oluverdi ve sertleşti diyorum. Sonrasında bakalım. Bu sefer ŞT yan yana gelmiş. Onu hemen bir inceleyelim. Karnı yemekten sonra çok şişti diyor. Şişmek fiili ne oldu?
Üstüne D bilinen geçmiş zaman ekini aldı ve hemen yine sertleşti diyoruz. Yani aslında fıstıkçı Şahap ünsüzlerinin yanına gelen CDG yumuşak ünsüzleri hemen ne oluyor? Ç, T, K sert ünsüzü oluyor diyoruz. Eğer biz de bu harfleri takip edersek aslında rahatlıkla ünsüz benzeşmesini ya da diğer adıyla ünsüz sertleşmesini bulmuş oluruz diyoruz. Evet, diğer örnekte de kestiler ifadesi var. Bu sefer de ST harfleri yan yana gelmiş. Kesmek fiili bizim kökümüz. Sonrasında yine D bilinen geçmiş zaman eki gelmiş ve fıstıkçı Şahap'ın S'siyle karşılaşan D hemen ne oldu? Sertleşti diyoruz. Şöyle rengimizi yine değiştirelim ve en sonda da PT harflerini incelemişiz. Şurayı da şöyle bir sileyim. Baktık annesinin elindeki yemeği hemencecik kaptı diyor. Kapmak bizim fiilimiz. Aslında buraya yine D bilinen geçmiş zaman eki geliyor. Fıstıkçı Şahap ünsüzlerinin P'si ile karşılaşan D hemen ne oluveriyor? T oluveriyor diyoruz. Evet. Yani böyle birazcık daha zor bulunduğunu düşünüyoruz. Öğrenciler böyle düşünüyor. Ama biz ne diyoruz? Eğer bu harfleri takip edersek ve ek kök yaparsak rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Bunları bulabiliyoruz. Ünsüz benzeşmesini bulabiliyoruz. Sizler de eğer bu taktiğe dikkat ederseniz ne diyoruz? Bu ses olayını, ünsüz benzeşmesini rahatlıkla bulursunuz. Hepinize iyi çalışmalar.